Ben öncelikle e, Mustafa'ya Mustafa'ya adıyla hitap edeceğim. Mustafa Arıkan'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, Ali Tarakcı kanalını, eski ismiyle Gerçek T V kanalını ta başından beri destekleyen isimlerden biri. Ben artık ailenin bir parçası, sevgili arkadaşım diye, sevgili e, dostum diye görüyorum. İfade de bunu net bir şekilde ifade edeyim. Bülent Birden de bunlardan bir tanesi. Aslında yaklaşık şöyle anlatayım. dört yüz civarında katıl üyemiz var. Sayıyı net olarak söyleyeyim. Çekim, yani şey yapmaya, abartmaya da, küçümsemeye de gerek yok. Ee, bunun yanında da işte Süper Chat'ten, Süper Sticker'dan da sürekli olarak destek olan bir avuç civarında e, Karınca e, Hareketi ailesi var. E, herkese özellikle teşekkür ediyorum. E, iki yüz yirmi beş kişi var. Az kişi değil. E, yaklaşık bu yayını tahmin ediyorum e, yarın da olmak üzere birkaç gün içerisinde yaklaşık on bin kişi e, izler. O da iyi bir rakam. E, bizim için e, iyi bir rakam olsun. Sonuçta hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, e, gündemi konuşacağız. Tabii gündemi konuşurken de bir taraftan sizin yazdıklarınızla da interaktif bir şekilde program yapmaya çalışacağız. Katılımlarınızı e, yazdıklarınızla paylaşmak için. Şimdi gündemi e, aslında gündemi okuyalım. Bu, e, bu akşam derken e, dün akşam diyelim, öyle adlandırmak daha iyi. on Eylül akşamı e, Kadıköy'de bir miting düzenlendi ve Özgür Özel e, bu mitingde ki yüz yirmi beş bin kişinin bulunduğunu ve e, bu e, mitingde bulunanlarla ilgili olarak e, millet iradesine sahip çıkıyor e, diye adlandırılan bu mitingleri aslında bir eylem olarak nitelendiriyor. Buradan açıkça ilan ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi mazeştelerinin e, muhalefet partisi değildir. Olmayacak. Özel ayrıca kendisinin ön sözünü yazdığı, son sözünü ise e, Ekrem İmamoğlu'nun yazdığı on dokuz Mart kitabını e, tan- tanıtmış ve Kadıköy'den Erdoğan'a bir kez daha meydan okumuş. Demiş ki yüz yirmi beş bin eylemci var şu an burada. Bu meydanda sadece C H P'liler yok. Bu meydanda bütün milliyetçi, Kürt, sosyalist, liberal demokratların darbeyi püskürtmek için omuz omuza verdiği meydandır. Geçen hafta İstanbul İl Başkanlığımıza, binaya, başkana da dava açtılar. Defalarca reddedilen bir talebi sicili, bir, sicili AK Partili bir hakim ve o baş kötünün koordinasyonunda C H P İstanbul İl Başkanlığımıza kayyum atamaya kalktılar. Balkanlardan Kadıköylü olan Nazım Hikmet şöyle sesleniyor demiş. Ey Hikmet'in oğlu, Hikmet'in oğlu, Tuna'nın suyu olaydın, kara ormandan geleydin, Karadeniz'e döküleydin, mavileşeydin, mavileşeydin, mavileşeydin. Geçeydin boğaz içinden, başında İstanbul havası, çarpaydın Kadıköy iskelesine, çarpaydın, çırpınaydın demiş. Diyor ki bizim bin yıllık bir devlet geleneğimiz var. Bu iktidar devletin kapısını millete kapatmış. Bir avuç insanın huzurunu hepimizin huzurundan önemli görüyorlar. Yoksullar her yerden dışlanıyor ve her bir kişinin iktidarı sürsün diye her şeyi göze alınıyor.
Bize destek veren bütün demokratlar gençlerin umutsuzluğu pahasına, küçücük çocukların hayata kapatmayacağı kadar geriden başlaması pahasına o iktidarın sürmesine izin vermeyeceğiz. Asla ona teslim olmayacağız demiş. Ben öncelikle şunu e, ifade etmek istiyorum. Bu mitingler toplumun ya da muhalefetin diri tutulması açısından ya da C H P'ye destek verenlerin açısından yapılan e, darbelerin, e, operasyonların, haksız ve adaletsiz, hukuksuz girişimlere yönelik olarak tabanın ve toplumun canlı tutulması açısından önemli. Herhangi e, iktidarın ya da Erdoğan'ın yapmak istediklerini engelliyor mu sorusuna da şu soruyu sormak gerekiyor. Hayır. Yine Erdoğan istediğini yapıyor. Ve aslında C H P'ye, Özgür Özel'e, Ekrem İmamoğlu'na diz çöktürebilmek için de yaptığı olayı en yukarıya doğru çekiyor arkadaşlar. Bunun en yukarısı nedir? Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atamak. Çok net. Çok net. Ve biz bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atamakla ilgili olarak anket yapıyoruz. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bu o, ankette ilginç sonuçlar ortaya çıkıyor. Yani izleyicilerimiz açısından da nasıl bakıyorlar? Bir hafta önceden nasıl bakıyorlar? Sonrası nasıl bakıyorlar? Ee, ilginç bir şey çıkarıyor, sonuç veriyor. Şöyle ki, şöyle ifade edeyim, hemen paylaşayım sizinle. Yani yaklaşık yedi gün önce yaptığımız e, şeyde, e, ankette durum neydi? Bugün ne? Hala anketimiz hem e, Ali Tarakçı'nın ana sayfasında hem de şu anda canlı yayında devam ediyor. Öncelikle paylaşmanızı, e, katılmanızı öneririm sevgili izleyiciler. Çok ilginç, yani bizi izleyen izleyicilerin de bakışı açısından iyi bir sonuç ya da nasıl düşündüğüyle ilgili, muhalefetin nasıl düşündüğüyle ilgili bir sonuç ortaya koyuyor. on beş Eylül'de Kılıçdaroğlu kayyum olarak atanır mı? Ee, yaklaşık iki bin kişi oy kullanmış. Bir saat önce yapmışız. yüzde altmış evet demiş, yüzde otuz beş hayır demiş. Fikrim yok diyenler de yüzde beş sevgili izleyiciler. Ama ilginçtir. Ee, yine bir anket daha yapmıştık. C H P Genel Merkezi'nin İstanbul'da kayyum, e, kayyum Gürsel Tekin sürecini doğru yönettiğini düşünüyor musunuz diye yaklaşık on bin oy kullanılmış ankete iki gün içerisinde. Evet diyenler yüzde altmış yedi, hayır diyenler yüzde yirmi sekiz, fikrim yok diyenler yüzde beş. Şimdi asıl demin yüzde altmış oranında hani Kemal Kılıçdaroğlu'nun atanacağına e, inananların oranı altı, yedi gün önce neymiş onu söyleyeyim. E, orada da dokuz bin kişi oy kullanmış. on beş Eylül'de yapılacak mahkemede C H P'ye kayyum olarak Kemal Kılıçdaroğlu atanır mı demişiz. Evet yüzde altmış iki, hayır yüzde otuz iki. Aslında bir hafta içerisinde evet diyenlerin oranı yüzde iki e, azalmış. Hayır diyenlerin oranı da e, yüzde üç yükselmiş. Tabii bu dokuz bin ile iki bin kişi arasında e, oy kullanmaya devam edildikçe artar.